Yani siz eşinize bir telefon mu almışsınız? Eşinize...
Evet, benim ona aldığım hattan yani.
Tamam, eşinizin telefonu da size...
Tabii tabii yani kullandı.
Tamam. O zaman siz kapatmadıysanız zaten o telefonu kapatamaz ki. Numara size aitse siz kapatabilirsiniz.
Yok, ben sonra iptal ettirdim o telefonu yani.
Tamam, yani o kapatmadı telefonu, siz kapattınız.
Evet, ben kapat. Yok.
Ne kadar sonra iptal ettirdiniz?
Yok, normal telefonu on, on off olarak kapattı yani demek istiyorum.
Erdinç Bey, kaybolduktan ne kadar sonra e, telefonu iptal ettirdiniz?
Gel bak.
Vallahi birkaç ay sonra yani. Ben çünkü illa bir haber gelir açar eder diye şey etmedim.
Birkaç ay sonra. E, peki size sesli mesaj geldikten sonra buna size sesli mesaj geldikten sonra buna bir yanıt yazdınız mı?
Evet. Yani tam tarih hatırlamıyorum. Evet.
Ya da siz bir sesli mesaj yolladınız mı?
E tabii ki.
Ne dediniz? Yani böyle bir aranızda aslında diyalog devam etti.
E tabii ki yani.
Öyle mi?
Yok, o cevap vermedi. Ben sadece ben mesaj gönderdim ona yani.
Ne dediniz siz? Sizin mesajınız neydi?
Ya şimdi birebir hatırlamıyorum da dediğim yani sonuçta çocuğun var ortada.
Hı.
Yani beni bırak, benden beni sevmiyorsan ayrılırsın. Bu bu kadar basittir ama çocuğun var ortada. Yani annen orada üzülüyor. Bunları anlattım yani.
Peki Türk vatandaşı olacak mıydı kaybolmasaydı?
Yoksa benim kendisinden bir beklentim.
on beş gün içinde Türk vatandaşı mı olacaktı?
Tabii. E tabii çok kısa bir süre kalmıştı.
on beş gün.
Tam hatırlamıyorum ama yani.
on beş gün kaldı. on beş gün. on beş gün kaldı Türk vatandaşı olsun.
Tamam, peki sizce on beş gün sonra Türk vatandaşı olacak birisi neden ortadan kaybolur? Yani mutlaka siz de kendi içinizde değerlendirmişsinizdir. Yani evde bir kavga mı vardı, huzursuzluk mu vardı? Niye bu kadın gitti evden?
İran'a gittiler. İran'dan yeni gelmiştiler.
Bir saniye.
Ya ben bunun ben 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 bunun geçmişiyle ilgili olduğunu düşünüyorum. Yani bu bir evlilik yaptı, pişman oldu.
Hı hı.
Ondan sonra e, geçmişinden kopamadı, o geçmişine döndü. Bu kadar basit bir şey yani bu.
Hayır, o gedəndə onun gedəndə onun kocası evlənmişdi, bir də çocuğu var idi.
Ben onun başına bir şey geldiğini ben de düşünmüyorum yani.
Onun kocası elə bundan boşandı, evləndi. Onun da evlənməsinin baisi e, kızı olurdu. Ona göre istemediler ailesi o taraf. O adam uzun zamanda evlenmiş. Yani evlen, boşanacağını evlenmişti. Onun oğlu az, dokuz yaşında, on yaşında belki de.
Ama ama dönmemiş ki İran'a. Yani size de garip geliyor mesela on beş gün sonra Türk vatandaşı olacak. Ee, bir de mesela size gel benden boşan demiş. E siz de boşanmamışsınız. Bakın altı yıl olacak Kasım ayında diyor Canan Hanım.
Bir de yəni biz, biz
Yani mesela siz de boşanma davası açtınız mı sonra onun arka, onun ardından boşanma davası açtınız mı?
Evet, boş. Yani girişimde bulundum da şey yapmadım. Yani sonuçta çünkü e, <clears throat> nasıl söyleyeyim size? Yani ben iki yaşında bir çocukla baş başa kalmışım. Yani kendi dertlerimle kalmışım. Psikolojiniz zaten bozulmuş.
Ee, yani orada boşanma boşanma pek böyle insanın aklına gelen bir şey değil yani.
Şimdi açıkçası ben e, size eğer böyle bir hani, sesli mesaj aldıysanız eşyalarını falan toplayıp annesinin evine göndermenizin çok insani bir duygu olduğunu düşünüyorum. Ama e, işte eşyalarını çöp torbasına koyup bir hafta içinde ailesine gönderen bir adam o hafta boşanma davası açar diye düşünüyorum. Sonuçta siz onun kaybolacağını ve beş yıldır altı yıldır hiç haber alınmayacağını bilmiyordunuz ki. O gün giderdiniz, boşanma davasını da açardınız. Madem eşyalarını gönderdiniz niye boşanma davası açmadınız? Demek ki siz geri dönmeyece...
Ya dediğim aslında bu bir hata yani.
Ay, hata değil.
Bu bir ihmal, ihmalkarlık yani.
Siz anca geri dönmeyece geri dönmeyeceğini demek ki biliyordunuz ki boşanma davası açmaya gerek bile duymadınız. Eşyalarını gönderiyorsunuz o sinirle. E sonra yani eğer onu gönderiyorsam o gün de gider onları toparladıktan sonra iki satır dilekçe yazıp önce adliyeye gider verir, ondan sonra eşyalarını geri gönderirim.
Çünkü olay sadece
Bakın o bir
Bir de Müge Anlı,
boşanma değil ki.
bakın bir dakika, ben sizin eşyalarınızı eşyalarını göndermenize hiçbir şey söylemiyorum.
Velayet de var.
Sizin yerinizde olsam ben de aynı şeyi yapardım.
Evet.
Ama hani oraya giderken ya giderken ya dönüşte yani.
Evet.
Hani giderken sağda dönerken solda mı nerede bilmiyorum. İki satır dilekçeyi de boşanmak istiyorum deyip verirse eşyalarını annesine gönderirsin. Hiç, bunda hiçbir şey yok. Ama siz eşyaları gönderiyorsunuz.
bir de eşyaları ne modelde getirmişler Müge Anlı ya benim orada ürəyim yana yana e, eşyaları bir modelde getirmişler ki.
Altı yıl olmuş boşanma davası açmıyorsunuz. Niye bu niye bu kadını hala kendi nüfusunuzda tutuyorsunuz? Biz bir saniye. Niye hala bu kadının kendi nüfusunuzda tutuyorsunuz ki?
Ya o o herkesin bana sorduğu bir soru ama bunun bir- yani mantıklı bir yanıtı yok. Çünkü neden? Yani benim ne psikoloji içinde yaşadığımı, ne zorluklar çektiğimi siz bilemezsiniz. Anladın mı? Benim o aklıma gelen çok böyle umursadığım bir şey değildi. Ben hayatımı düzeltmeye çalışıyordum sadece.
Peki şundan
Yani eşinizi
Ama büyük bir
ürkmediniz mi?
sevmiyor musunuz?
hata yani tabii ki.
Gelir ve çocuğu alır.
Büyük bir hata.
Gelir çocuğu alır bir gün diye en azından boşanma davası açıp ve çocuğun velayetini almayı düşünmediniz mi? Çünkü gelmeyeceğini bilmiyorsunuz. Dolayısıyla çocuğun velayetini almak gibi bir yükümlülük hissedip e, boşanma davasını sırf bunun için de açabilirdiniz.
Yo, haklısınız tabii yani. Ama işte o insan o anda onları düşünemiyor yani. Pek böyle tahlil edebildiğim bir şeyler değil. Çünkü yaşadığınız travma kolay bir şey değil yani.
Ama artık üzerinden beş sene geçmiş, hala travması kaldı mı yani?
Ee, onu özlemek, onu beklemek dabında değil.
Yaşayın. Hı.
Ama insanın hayatını alt üst ediyor. Yani ben iki yaşında bana bir çocuk bıraktı. Bu çocuk sekiz yaşına kadar, altı sekiz yaş arasına kadar konuşamadı.
Hı.
Ben bunu özel eğitimlere götürdüm.
Yani ben çocuğuma odaklandım. Yani boşanmak, o bu. Ben o çocuğu hayata bağlamakla uğraştım yani. Öyle söyleyeyim.
Erdinç Bey, siz eşyalarını göndermekle fiziken artık ilişkimiz bitti sinyalini veriyorsunuz.
Buyurun. Evet.
Yani bir insan eşyaları gönderdiği zaman senin artık bu evde benim yanımda herhangi bir ilgin, irtibatın kalmamıştır.
E tabii ki. Yani ertesi gün o mesaj geldiği zaman bende bitti.
İş bir tek hukuki rabıtaya kalıyor.
Evet.
O da iki satırlık Müge Hanım'ın da belirttiği gibi iki satırlık bir dilekçe.
Evet.
Yani ya eşyaları göndermezdin, gelme ihtimali var diye kadıncağız da bir ümide girerdi.
Evet, evet.
Sen de beklemede olurdun. Veya eşyaları gönderdikten sonra hukuki bağ, fiziki bağla birlikte kopmuştur demektir.
Mən şimdi Erdinç...
Öyle öyle düşünmedin mi?
Yok, düşünemedim açıkçası söyleyeyim yani. Umursamadım da.
E peki kayınvalideniz diyor ki sonra diyor benim kızım benim kızım kaybolduktan sonra başka gönül ilişkisi yaşadı diyor sizin için hemen ardında.
Yani çünkü önceliğim o değildi yani. Önceliğim
Evet, birinin zövcəsi var, o bir şey değil.
yani bu bize, bu biraz özel hayata girmiyor mu? O sadece hemen ardından olan bir şey değil ki.
Özel hayata, özel hayata, özel hayata girip girmemesiyle alakası yok bunun. Bunun özel hayata girmekle alakası yok. Hem ne yaşadım, ne yaşadım, hayır ne yaşadığımı bilmiyorsunuz da ben o çocuğu bilmem nereye götürüyordum falan
Niye? Hemen değil yani. Hemen
Yok, çocuğu babası.
diyorsunuz ya boşanma davası açmadığınıza sebep olarak. Boşanma davası açamayacak kadar o çocuğu nerelere götürdü, neler yaşadığınızı biz bilmiyoruz da o zaman bir başkasıyla tanışıp ee, o özel hayatı yaşarken nasıl oluyor? O, o yüzden bu soru özel hayata girmiyor. Sizin cevabınıza e, karşılık olarak ben bunu soruyorum. Bir insan ya perperişan olur, kendini çocuğuna adar ya da eğer gidip başka birileriyle görüşme şeyi de varsa gider boşanma davası da açar.
o zaman
Şimdi bunun babasını da istəyirəm.
Bir dakika Canan Hanım.
bir kere şöyle söyleyeyim yani o hemen ardından olan bir şey değil. Yani iki sene üç sene arada bir şey var. E, zaman şeyi var. E, ama ben şimdi bunu burada dillendirip de o kişiyi de burada şey etmek istemiyor yani.
Canım biz kimsenin adını soyadını falan konuşmuyoruz beyefendi, biz başka bir şey konuşuyoruz diyoruz ya. Yani niye iki satır boşanma dava...
Yok yani soru soruyu açıyor.
Hayır iki satır niye boşanma davası açamadınız dediğim zaman bana benim ne yaşadığımı siz bilemezsiniz diye girdiniz ya söze.
Ya Müge Hanım, Müge Hanım.
Tamam ben de onun üzerine diyorum ki mesela biriyle de tanıştınız siz yeniden de hayat kurabilirdiniz. Niye o kadın sizin nikahınızda kaldı? Yeniden evlenebilirdiniz. Öyle değil mi? Yani sizin en doğal hakkınız, siz de genç bir adamsınız.
Bakın ben bunu ben bunu Tamam.
Ben mesela şunu merak ediyorum.
Ben ben bunu kabul ediyorum.
Boşanma, boşan...
Bu benim en büyük hatam.
Bakın bu hata ama ben şu, şu yüzden bunu söylüyorum. Şimdi boşanma davası açılırsa bir kere bu kadın aranacak. Tamam mı? Mahkeme ee, bu kadını boş, sizden boşanması için aranacak. Sağa sola yazı yazılacak. Nerede denecek? O denecek, bu denecek. Mahkemeye polisten yazı gelecek. Kimlik hareketi var, yok bilmem ne. Bu mu sizi rahatsız etti? Bunun araştırılması mı sizi rahatsız etti diye boşanma davası açmıyorsunuz?
Yok canım, öyle öyle bir şey olabilir mi?
Çünkü eşyalarını toplayıp annesinin evine gönderen adam, tamam öyle bir gidiliyor işte, o başvuruda mecburen bulunacaksınız.
Ya, ya öyle bir şey olsa ben kendim niye savcılığa gideyim?
Ama eğer boş eşyalarını annesine gönderiyorsunuz. Benim hayatımdan çıktı diyorsunuz fiilen. Ama boşanma davası açtığınızda mahkeme boşanmayı davasını ona tebliğ edebilmek için onun hakkında bir yerlere yazışma yapacak.
Evet. Evet.
Diyecek ki nerede? Adresi nerede, işte kimliği nerede, aman ikameti nerede, osu nerede, busu nerede?
Evet.
Tamam. Yani bu araştırma yapılacağı mı sizi?
Ya ben onu kabul ediyorum. O benim büyük bir hatam.
Bəy deyir, mən savcıya getdim, karakola getdim. Devam ettirdi mi? Devam ettirmedi ki. Gitti, tamam, başvuru yaptı. on gün aradılar. on gün aradılar.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.